Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün pazar günü ve Miraç'la alışveriş yaptım azıcık. Pazara daha gitmedik. Sadece yani BİM'den alışveriş yaptık. Ee, çok yani fazla bir şey almadık.
Baba, anne.
Ama pahalı şeyler aldık.
Anne, bu su güzel mi?
İşte. Ha?
Su iyi mi? Bu su.
Sıcak o suyu. Ee, dolabımız geldi. O yüzden bugün alışveriş yaptık. Ee, buradan yani yoğurt, tereyağı, bak bunlar pahalı gerçekten. Şey, şuradaki şeyler, sütlü ürünler, ee, yumurta çok, kaç tane var? yirmi dört tane var mı bilmem. Ee, ayran, içecekler, zeytin ve şey de aldık. Ayçiçek yağı aldık. Ve bir sürü süt aldık. Bunlar el sabunu, kahve. Ee, şunları aldık. Çok seviyoruz.
Değil mi? Valla.
Banyo yapmak için.
Vallahi.
Makarna. Tabii ki makarna var. Şunlar var. Bakayım ne başka daha var. Heh. Bunu da buldum. Bunu da koyayım hemen. Yani öyle bir alışveriş.
Makarna, makarna yoksa sonra biz e, olmaz biz.
Evet, hayat olmaz. <laughs> Her neyse, bu alışveriş ne kadar tuttu size göstereyim. Hemen. bin dört yüz on yedi T L. Öyle gösterebilirim. Ben bu fiyatlara hiçbir yorum vermem. Çünkü ilk defa böyle bir alışveriş yaptım ve e, yeni fiyatları biraz öğrenmem lazım. Yani hangisi ucuz oldu, hangisi pahalı oldu ben artık hiç anlamıyorum. Ama yani bizim lazım e, ürünleri aldık yani. Zaten peynir lazım, süt lazım, her şey lazım. Garip bir şey almadık yani. Öyle buna göre alışveriş yaptım. Evet, BİM'e gittim. Normal bir dükkan zaten.
Çıkıyor.
Herhalde alışveriş bundan sonra böyle olacak. Yine güzel. Buzdolabımızı daha hiçbir şey koymadık. Buzluğa hiçbir şey almadık.
Biraz.
Et almamız lazım. Ee, bugün pazara gitmemiz lazım. Meyve ve sebzeler için. Herhalde bugün e, ya iki bin T L bir alışveriş olacak. Dolabımız yine maalesef çalışmıyor.
Çok garip bir şey var yani, yine servis aradık ama bugün pazar günü oldu diye e, hiçbir şey yapamıyorlar servis. Yarın sabah gelecekler, bize e, başka bir buzdolabı verecekler kullanmak için. Ve inşallah yaparlar. Şimdi <laughs> Cihat A yüz bir'den küçük bir şey aldı. Çünkü zaten alışveriş yaptık diye e, soğutmamız lazım yemeklerimiz. Ama bu ekstra olacak o zaman. Neyse olsun. Şimdi buraya her şey böyle koyduk ya bugün. Bunları dizeceğim kutular içinde. Biraz şey sistemde olsun mutfağımız. Şimdi ilk defa yemeğimizi yedik evimizde ve TikTok'ta canlı yayın yapıyoruz.
Allah de akşam bijna achter bisa bijna half negen.
Kaynannem çok güzel, yani biraz savaş oldu Aleyna'nın tabağında ama çok güzel biber dolması ve kabak dolması yaptı.
Dat klopt, ja.
Hele slapen, uyuyacak mısın?
Ja.
He, bakayım yatağın nasıl? Oh,
Hij is Dunky. Kijk, kijk.
ne güzel.
Je moet zien wat ik ga doen.
Klima çalışıyor. Çok sıcak burası çünkü. İyi misin oğlum?
Ja.
Hı? Bu senin odan artık. Tamam mı?
Deze bed is Dunky.
Tamam.
Kijk, heel, heel springerig. Kijk.
Hadi oğlum. İyi geceler.
Gideler.
Şimdi Aleyna'ya gidelim. Karanlıkta oturuyor. Ne yapıyorsun?
Aan het kijken van Nicola foto.
Türkçe konuş aşkım. Bu Türk vlog.
Uh, Nicola'nın fotoğrafla bana hediye yaptı.
Ha, onlara mı bakıyorsun uyumaktan önce? Tamam aşkım.
Als het goed is, dit foto heb ik van mijn telefoon gemaakt en ik zie dat mijn klus daar begon.
Tamam aşkım. Hadi onu koy bir yere. Onu takacağız zaten yani. Şey.
Maar hier?
Bir yere takarız güzel güzel. Hadi.
Waar kan ik, kan ik hem nu weg?
Oraya koy. Şöyle koy. Sıkıntı yok. Ah. Yat.
Um,
Hadi kızım.
ah, gelukkig is er geen ding in.
Ya, ilk defa yatakta, değil mi?
Ga maar een beetje kletsen.
Dik gelmiyorlar. Yok.
<laughs>
Korkmayın.
Kızmıyor.
Hadi. İyi geceler aşkım.
İyi geceler.
Bugün hiç video çekmedim. Yani <laughs> kalktık. Ondan sonra çocuklar havuza bindiler. Hiçbir şey yapmadık bugün. Miraç bugün Cihat'la bir yere gitti. O videolar var.
Evet Miraç. Bu ne makinesi oğlum?
Bu yapıyor.
Bantlama. Neymiş? Kenar bantlama. Nasıl çalışıyor? Göster bize. Buradan veriyorsun. Bunlar ne işe yarıyor?
Açabilir miyim?
Şu an açamazsın. Makine sıcak değil. Buradan veriyorsun makineyi.
Yapacak ya.
Bu makinenin sıcak olması lazım çalışması için ilk önce. Ondan dolayı. İlk buradan veriyorsun. Nereden çıkıyor bu makine?
Böyle.
Oradan çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Temiz çıkıyor değil mi? Böyle çıkıyor bak. Miraç. Bunu veriyorsun böyle kenarlara. Arkası sonra böyle çıkıyor tertemiz. Başka ne makine var? Tabancayı göster. Şey, zımba taba- şeyi göster. Başka ne var? Evet. Bir tane çak bakalım. Göster bize. Tamam yeter. Göster bize. Şöyle. Ha? Bir tane daha yap. Tamam bitti. Bıçak temiz duruyor mu orada? Tamam. Şimdi buraya gel. Evet. O ne peki? O şişen ne Miraç?
Ha, e,
Kırmızıya bas. Evet. O şişen ne peki? Bu makineyi açınca o şişti. Niye şişti? He?
Stop
Stopsager. Amacı ne?
Bak.
Buradaki tozları alıyor değil mi oğlum? O ne?
O öbürü ama sonra burada o küçükse sonra bunu alıyorsun.
Bıçak. Bıçak.
Şöyle yapıyorum.
Evet. O küçükse küçükse. Evet. Delik delme makinesini göster Miraç. Aynen. Bunu koyuyorsun tahtayı değil mi oğlum?
Elimi kesin.
Elini kesilir dikkat et diyor. Ne yapıyorsun? Bunu koyuyorsun böyle. Tıs diye aşağıdan çıkıyor.
Nasıl kesiyor?
He?
Nasıl kesiyor?
Bak şimdi.
Bak açma aç.
Yok açmayacağım. Bu yok mu? Elini buraya koyuyorsun, bu aşağıya iniyor. Elin sıkışırsa elin kopar. Bunlar da tıs, açmayacağım açmayacağım merak etme.
Hayır açma.
Miraç ağaçlara su veriyor bak. Nasıl çalışıyor. Günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir kahvaltı yapacağım çocuklar birlikte. Bu bizim küçük <laughs> dolabımız. Hala bekliyoruz. Her neyse. Omlet yapacağım.
Türkiye'de <laughs> bu kadar büyük tereyağlar satıyorlar ya. Hollanda'da böyle hiç almadım. Ama yani hep kullanıyoruz, o yüzden büyük aldım. Bu var. Çubuk peynir kaymak. Çok güzel oluyor tabii ki. Taze peynir, salam ve tabii ki bunu da unutmayalım. Hollanda'dan aldık. Hollanda'nın fıstık ezmesi. Bunu da var. Bal. Kaymak bal. Başka ne var? Başka bir şey yok. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
En sevdiğim olan bu ve bu kaymak ve bal.
Wat is dat?
Şu an ilk defa mahallemizde biraz gezme yapacağız. Hollanda'dayken Google Maps'tan zaten biraz mahalleye baktım. Burada bir park olması lazım. Zaten e, piknik park var burada. Herhalde o, o parka da burada. Benim gördüğüm parka. Bakalım yani. İnşallah burada hemen, çünkü çok güzel görünüyordu e, fotoğraflarda. Burada bir giriş var. Belki
Dikkat et, dikkat et.
burası. Dikkat et yazıyor, evet. Herhalde bulduk. <laughs> Ha, Pamuk Prenses. Evet. Çok büyük.
Mama, bu ne?
Gel bir bakalım. Gel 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 gel. Asena kom kijken.
Nee!
Wow, bu ne? Baksana. Şuna bak. Asena. Kocaman. Pepe. Efendim. Geliyorum hemen. Minyonlar. Ay, hepsini var burada. Ve en büyük olan o.
Aa, hou op. Kom hier dan. Tamam, kom maar, ik doe niks. Yarın Miraç'ın doğum günü var. O yüzden şimdi biraz hop, balonları üfleyeceğiz. Oha.
Deze zijn klein.
Çok küçük. Ne yapacağız? Çok küçük bunlar. Neyse, hadi bakalım. Böyle. Aleyna zaten yatakta. Böyle küçük balonlar taktık. Şöyle yani çok büyük bir şey değil ama tabii ki yani biz yeni taşındık diye fazla e, hazırlık yapamıyordum. Ama böyle sever. İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç.
İyi ki doğdun,
İyi ki
Doğdun, iyi ki doğdun.
iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Zullen we een beetje hier gaan staan? Kan Miraç op het videootje, vind je leuk?
Okuyacak mı? Asena Ayşe oku bakalım.
Nou, dan ga jij maar lezen voor hem.
Lieve Miraç, van harte gefeliciteerd met je achtste verjaardag.
Dur.
We hebben deze tas gevuld met spullen die jij nodig zult hebben om supergoede basketballer te worden. We weten zeker dat je dit kan. We houden van je, schat. Dikke kus van papa en mama, Alena en Asena.
Mag je eerst de tas openmaken?
Hadi.
Gewoon een kleintje.
Okuyayım.
Ik wil nog een, ik ga nog een keer.
Asana, wacht maar.
Deze fout is.
Echt?
Echt
Ne dedi?
I want this ones.
Al geef je papa?
Dur Hasan'cığım.
Een voetbaltop.
Bu da futbol şort.
Papa, ja.
Bu Manchester City. Hala.
Deze kan je wel. Basketbal. Ja. Wat vind je het leukste wat je hebt gekregen? Ik, uh, oh nee.
Bir, bir tane öyle yapsın. Asena.
Toen ik op de grond gooide, kwam er ook een geluid. Dat was op de knip.
İyi bakalım.
Bakayım oğlum. Nasıl? Ayakkabı nasıl?
Ik ben net Miraç met de schoenen.
Doe even een goede move. Oh, bij de tafel is niet handig, jongens. Bugün dolaplar yapıyoruz. Zaten bir tane yani skelet yaptık. Skelet demek değil mi? Şimdi öbürü de yapacağız. Bir taraf benim tarafım olacak, bir taraf yatı taraf olacak. Burası hala çok böyle, bak görebilirsiniz. Ama şimdi bundan sonra biraz düzeltebiliriz her şeyimiz. Dolabımız geldi. Ne güzel, bak zaten her şey içinde koyduk. Büyük alışveriş yaptık. Elhamdülillah. Ve şimdi Miraç'ın doğum günü için pasta yiyeceğiz. Zaten biraz geç oldu ama kaynannem, kayınbabam falan geldiler. O yüzden ve bak aşure yaptı.
Bunu sana veriyorum.
Oo, o da güzel.
Gözünü kapat, gözünü kapat.
Geliyorum. Wat zingen we dan, Asena? Buraya koyalım mı?
Doğdum, iyi ki doğdum.
Gel. Asena bekle.
Oğlum git üflesene. Oğlum sen gel beraber üfle.
Hadi bakayım. Oo, ne güzel.
Gene çocuğun şeyini orada verelim.
Bayağı güzel.
Helemaal er doorheen. Evet. Aşağıya kadar böyle çat.
Aferin lan, aferin.
Hoppa.
Aferin.
Evet işte.
Sen.
Mag ik van
Süpersin.
Gel beni sen.
Çok güzel. Mükemmel olmuş.
Komik mi?
Ja.
Herkes gitti ve çocuklarım şimdi yatıyorlar. Of, bugün fazla bir şey yapmadık ya Mirac'ın doğum günü için. Biraz üzüldüm ona. Ama bizim evimiz hala karışık. Hala işimiz vardı. Yani inşallah bu yakın günlerde çocuklarla birlikte bir şey yaparız yani, güzel bir şey. Ama yatmadan önce dedi ki anne benim hediyelerim bugün çok beğendim. O zaman ben de mutlu oldum yani. Cihat da mutlu oldu. Çok sevdi. Her neyse, bu video izlediğiniz için yine çok teşekkür ediyorum. Çok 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 yeni takipçilerimiz var. Gerçekten yani çok teşekkür ederiz bunun için. Böyle video paylaşmayı bizim için daha güzel oluyor. Çünkü siz gerçekten bizim e, hikayemiz falan izlemeyi seviyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız ve hala takip etmezseniz lütfen takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni videomuza yine görüşürüz.